Evet Ömer, senle beraberiz. Geçen hafta gerçekten maçın oyuncusuydun, çok iyi. iki sıfır bitti. İki gol de sen attın.
Evet.
Oyunun da iyiydi. Bu hafta Nesa İnşaat çok tecrübeli bir takım. Ee, yani zor olacak yani bugün. Gerçekten zor bir maç.
Evet.
Erteleme maçı bir de.
Evet, evet. Ya rakip tabii, biz öncelikle futbolun gereklerini yerine getirmek istiyoruz. Her şeyin başı sağlık. Hepimiz elimizde, ayağımızla e, para kazanıyoruz. O yüzden kazasız, belasız, sakatlıksız bir maç olsun. Öncelikle temennimiz bu. Onun dışında tabii ki gol atmak güzel ama takım olarak iyiydik biz. Yani çalıştığımız gibi oldu. Arka tarafı kalabalık bırakarak ön tarafta gelen topları değerlendirelim istedik. Öyle de oldu. İyi maç olsun.
Bugün var mı peki bir planınız? Yani saha neticede biraz...
Ee, rakibi biraz izledik. Zemin de kötü. E, kauçuk yok. Ee, biraz daha topu ezmeden topu koşturarak oynayacağız. Ne kadar az topla oynarsak zemin o kadar bize müsaade edecek. İstediğimiz gibi giderse kazanırız inşallah.
Peki, başarılar diliyorum. Evet Erdem, yeni transfer olarak neler düşünüyorsun maçla ilgili? Zor bir maç. Anlatyaspor'un formu yüksek.
Evet, arkadaşlarla da ilk maçım olacak. Umarım güzel geçer. Ee, bildiğim insanlar. Rakibi tanımıyorum ama bakacağız. Keyifli olsun yeter.
Evet, bu aralar sahanı, sahaların adı, aranan adamısın. <laughs> Neler düşünüyorsun formunla ilgili?
Form öyle mi?
Yok, arkadan geliyor laflar. Mustafa abi iyi, bayağı iyi diye.
Abi bu ara biraz yükselttim şeyimi ya, kondisyonumu. İyiyim bu aralar, şükür nazar değmez.
Bir kelime konuş.
Beni şey yapma ya.
<laughs> Ama kamera istiyor. Ben bakıyorum, kapatıyorum böyle açık hala kamera. <laughs> Gökhan abi maç ne olur?
Yeneceğiz, başka şansı yok.
Alt mı olur, üst mü olur maç?
Üst. Üst oyna. Beş buçuk üst.
Evet, e, kendisi İstanbul'daki Ana, Anadolu yakasına gitmiş yanlışlıkla.
Beş buçuk üst, beş Hadi hadi resmimizi al da.
<laughs>
Beş buçuk üst olacak sonuç.
Tamam. Evet, işini konuşalım. A C L Veteranlar Ligi'nin A grubunda erteleme karşılaşması Anlatyaspor Nesa İnşaat karşılaşması başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bakalım, iki takımın da yükselen formu var. Geçen hafta Nesa İnşaat, Estello İnşaat Atakspor'u yenilmişti ama o maçta da büyük bir performans göstermişlerdi. Ömer'in müthiş oyunuyla iki sıfır galip gelmişti Framar karşısında Anlatyaspor. Bakalım bu iki güzel takımın iki güzel karşılaşması bizi bekliyor. Başarılar diliyoruz iki takıma da. Yani uzun oynadı Ferdi'ye doğru Nesa İnşaat'te. Şimdi Mustafa'ya doğru indirdi. Son anda Emre girdi araya. Emre uzun oynadı Ömer'e doğru. Ömer kontrol etti. Biraz sahanın zemininden şikayeti vardı. Şimdi pas son anda Berat. Dönen top. Hüsamettin geriye Ali uzun oynadı. Şükrü'ye doğru. Şükrü. O da hızlı, top da hızlı, kaleci Mehmet. Taç kullanacak Nesa İnşaat.
Taçı kullandı. E, Erdem vurdu, kaleci Mehmet kurtardı. Ferdi. Orta sahada kritik çalımlar. Ferdi gidiyor. Ferdi. Ferdi pası Ömer'e. Çaprazda gol pozisyonu bir sıfır. Yine attı Ömer. Evet, performansı yükselmişti bu geçen haftadan. Mükemmel pas Ferdi'den gol Ömer'den. bir sıfır Anlatyaspor bir sıfır önde. Golle başladı karşılaşma. Antray'ın önemli ismi, bu turnuvada Antray yok. Nesa'nın transferi. Orta Emre, dönen top Hüsamettin. Top kaybı. Ferit faul. Mustafa. Mustafa'dan pas Şükrü'ye doğru geçmedi. Şimdi Ömer. Ömer. Ömer bir çalım. Ömer gol pozisyonu. Top son anda direkten mi döndü? Kaleci Ali kurtardı. Çok tehlikeli bir isim gerçekten. Taç kullanacak. Direkten döndü, özür dilerim. Erdem. Pas verici arkadaşını aradı. Hüsamettin'i gördü. Hüsamettin top kaybı. O da daha sakatlıktan yeni çıktı Hüsamettin. Formunu yavaş yavaş bulacak. Mustafa kontrol. Dönen top. Şimdi Berat. Berat pasını verdi. Şükrü'den Muharrem'le Anlatyaspor Ömer. Ömer iyi döndü. Mustafa'da kaldı. Şimdi Şükrü'den Mustafa'ya. Mustafa ayağa kaydı. Şimdi Hüsamettin. Emre'yi geçti. Pasını verdi. İyi top. Şükrü gol pozisyonu bıraktı. Tek vuruş. Dönen top dışarıda Hüsamettin. Orta sahada gerçekten önemli isimler var Nesa İnşaat'te. Patlayıcı gücü yüksek bir oyuncu Hüsamettin. Mustafa Ömer barajda. Mustafa. Mustafa kaleye doğru. Kaleci kurtardı Mehmet. Harika bir şut çekti. Gerçekten mükemmel şut çekti. İşte az önce organizasyonun, futbolun gerçekten dostluk olduğunu, sevgi ve saygıdan ibaret olduğunu anlatan bir görüntüydü. İyi vurur. Berat vurdu top, kaleci. Direkten döndü herhalde, pozisyon tam göremedik. Erkek en sağda Muharrem top bekledi. Bakalım kime atacak? Emre'yi gördü. Emre. Emre'den Muharrem'e. Muharrem. Şimdi Emre. Tekrardan Muharrem'e geldi top. Kontrada Ömer. Ömer son anda. Evet. Maç öncesi zeminden de şikayet, yani şikayet derken zeminin yeterince iyi olmadığını söylemişti. Azizliğine uğradı zeminin. Şimdi Mustafa.
Mustafa. Mustafa'dan Hüsamettin'e. Her yerden vurabilir. Açı gördüğü zaman gerçekten büyük tehlike Hüsamettin. İyi döndü, verdi. İçeride Şükrü ve Mustafa. Erdem de fırladı. Erdem'e doğru iyi pas. Şükrü'ye doğru. Gol mü? İyi kafa, iyi pas. Top direkt direği sıyırdı.
Demin dedim ki serbest son.
Harika hareketler. Ve top ağlara gitti. Gol Hüsamettin mi, Şükrü mü? Tek top geçmedi. Tehlikeli olabilir. ikiye iki. üçe iki oldu şimdi Ömer. Ömer'den pas. Kaleci Ali. Gol! Çok enteresan bir an. Çok enteresan bir an. Top ağlara gitti. iki sıfır oldu. Mehmet'e çarptı, top iki sıfır oldu. Hüsamettin. Hüsamettin gol pozisyonu. Top dışarıda. Ömer. üçe dört şu anda. Ömer plase Berat'tan döndü. Şimdi kontratak olabilir. dörde üç geliyorlar. Hüsamettin. Tek top. Erdem. Şükrü çok sıkıştı içeride. Mehmet tek top geçmedi. İyice kapandı Anlatyaspor. Uzun taç. Muharrem'de kaldı. Bomboş Ömer. Bomboş. Hızlı olursa büyük tehlike, gol pozisyonu. Ve üç oldu. Ömer attı. üç oldu. Defansta büyük hata, büyük boşluklar. üç sıfır. Ömer'in ikinci, takımın üçüncü golü. üç sıfır. Ömer. Ömer kaleci Ali. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış. İlk yarıda son anlar artık. İlk yarı sona erdi. Erdem. Ferit girdi araya. Uzun top. Ve inanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. dört sıfır oldu. Büyük şanssızlık kaleci Ali'den. Ömer attı, hat-trick yaptı Ömer. dört sıfır. Hani bütün şanssızlıklar bugün <laughs> neredeyse Nesa İnşaat'ın üzerinde. Ama e, Anlatyaspor'da mükemmel o top takibi Ömer'in. dört sıfır.
Nesa İnşaat hem rakiple hem de biraz kendisiyle biraz savaşacak gibi. Dört sıfır skor. Evet, halı sahada hiçbir şey belli olmaz. Mustafa faulü verdi hakem. Berat. Uzun top. Ters bir kafa. Bir kafa. Köşe atışı kullanacak Nesa İnşaat. Mustafa topun başında. Orta. Dönen top. Vuruş, top dışarıda. Köşe atışı. Erdem kontrol. Geriye döndü. Mustafa vurdu, top dışarıda. Şükrü'den pres var. Ferit, Şükrü. Şimdi Hüsamettin. Faul bakalım. Evet, arkadan bir müdahale. Sarı kart. Hüsamettin. İyi misin? Evet, önemli bir şey yok Hüsamettin'in. Sarı kart gördü. Üçlü baraj. Topun başında Mustafa. Berat da orada. Pasını Mustafa'ya verdi. Ömer. Ayağından açtı Berat. Berat! Top inanılacak gibi değil. Kaleye giderken ne oldu ben de anlamadım. Erdem. Hüsamettin. Pas. Son anda Erdem Emre. Erdem. Uzun top. Kale faul. Kaleci yapılan hareket faul Mustafa tarafından. Arkasında Mustafa, Gökhan var. Ömer. Gökhan'ı geçti. Ömer faul. Serbest vuruş kullanacak Anlatyaspor. Tam sol çaprazdan ikili baraj var Nesa İnşaat'te. Topun başında Ömer. Şut. Savunma. Köşe atışı.
Topun başında Ferit var. Orta bir kafa Emre'den, top dışarıda. Hüsamettin şimdi Şükrü iki iki yakaladılar. Şükrü, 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 Şükrü top çok açtı ayağından, ortaladı. Taç. Şükrü kullanacak taçı. Bir kafa dönen top. Vuruş ve mükemmel harika kurtarış kaleci Mehmet'ten. Müthiş kurtarışlar yapıyor kaleci Mehmet. Gökhan'dan top kaybı. Orta Ömer dört sıfır mı? Son anda savunmada Gökhan. Özür dilerim, beş sıfır olacaktı. Son anda Gökhan girdi. Gökhan şut pozisyonu. Pasını verdi nereye? Şimdi kontratak olabilir Gökhan. Muharrem yine basit bir hata. Emre gidiyor. Emre bomboş Ömer. Emre'den şimdi Ömer'e. Gol pozisyonu. Plase Berat'tan döndü. Köşe atışı. Orta Şükrü. Ferit'ten baskı var Gökhan. Gökhan'dan uzun top. Yine top kaybı. Şimdi uzun top kullanacak Anlatyaspor. Anlatyaspor hücumu. Ömer'in önüne geldi top. Mükemmel şut. Top dışarıda Ömer. Yakında All-Star'a yazacağız Ömer'i. Böyle giderse. All-Star karmasında. Ferdi. Önde baskı Mustafa'da kaldı. Mustafa. Mustafa'dan Şükrü'ye. Şükrü. Mustafa'ya doğru. Mustafa'nın önünde kaldı. Vurdu. Gol mü son anda Fer, Ferit, Ferdi özür dilerim. Dönen top ağlarda. Hüsamettin attı. Şeytanın bacağını kırdılar gerçekten. Çok enteresan. İnanılır gibi değil. Mükemmel bir savunma Anlatyaspor'dan. doksana giden topu Ferdi önledi ama dönen topu Hüsamettin golü attı. dört bir oldu. Geriye döndü Ferdi. Tek top Muharrem. Emre. Faulü verdi hakem. Serbest vuruş kullanacak Nesa İnşaat. Üçlü baraj. Özür dilerim, ikili baraj şimdi üçlü oldu. Topun başında Şükrü. Pası Mustafa. Top dışarıda. Ömer top bekliyor. Ömer'e doğru geçti Ömer'den. Top ağlara gitti. V A R hakkını kullanacaklar mı?
Muharrem top dışarıda. Ömer bomboş önü. Ömer gol pozisyonu. Ömer top dışarıda. İyi vuramadı. Faul, serbest vuruş kullanacak Nesa İnşaat. Mustafa topun başında. Mustafa ortada topu. Ferdi kullanacak. Ferdi uzun top. Berat kontrol kaleci Ali. Çarpışma orada. Berat kullanacak. Şükrü. Gökhan pres var, şimdi kaptılar. Gol pozisyonu. Ömer! Plase çok. Evet, bomboştu orada. Hüsamettin. Hüsamettin'den Gökhan'a. Gökhan. Karşılaşma sona erdi. Anlatyaspor kazandı. Evet, Ferdi ve e, Ömer'le beraberiz. Evet Ferdi, e, güzel bir galibiyet oldu. Rakipte aslında çok şanssızlık vardı. Yani siz inanılmaz bir savunma yaptınız ama kalecilerin de biraz şanssızlığı vardı ama bu tabii ki sizin e, yenilgi yenmenize kesinlikle gölge düşürmez.
Evet, savunmadan ziyade evet bizim eksiklerimiz de var. Hafta içi olduğu için.
Mükemmel oynadınız. Neler düşünüyorsun maç sonu?
Vallahi e, hafta içi olduğu için biraz sıkıntı oldu. E, arkadaşların çoğu yok. Herkes işte. Biliyorsunuz yarın sabah yine iş var.
Eksik kaldı. Evet.
Eksik, evet, eksiğimiz çok fazlaydı. Arkadaşlar yine biraz daha şey olsa belki yenebilirlerdi. Çünkü defans iyi yaptık. Yani bir de Ömer ileride işte.
Kesinlikle.
Orta sahamız yoktu. E, dolayısıyla herkes, arkadaşların rakibine ayağına sağlık. Hocamıza teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet Ömer, yine iki üç gol bu sefer hat-trick. Ben maçı anlatırken All Star kadroya yazalım dedim Ömer artık bu performans devam ederse.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Ya şey, şöyle söyleyeyim hemen. Maçtan önce konuştuğumuz gibi biz eksiğimiz de çok. E, hafta içinde vermiş olduğu yorgunluk var. Ertesi gün mesai günü. E tabii o yorgunlukla çıktık. E, maçtan önce de bahsettiğim gibi kapanacaktık. Uzun toplarla, aynen hızlı toplarla.
Evet, tek forvet kaldın sen. Tabii doğru.
Çünkü önemli olan savunma. Zemin çok kötü. Topla çok oynayamayacağımızı bildiğimiz için öyle oynadık.
Çok doğru yaptınız bence, doğru.
Rakip çok iyiydi.
Alanı çok iyi sıkıştırdınız.
Hakikaten rakip de çok iyiydi. İyi savunma yaptık. Arkadaşları tebrik ediyorum. Kendi arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hocamı tebrik ediyorum. Çok iyi yönetti.
Bazen yokluyorsunuz hocayı da neyse hadi.
Ee, bizim <laughs> ilk golün etkisinde kalmış olabilir.
Bir saha içerisinde yokluyorsunuz. <laughs> Yok ya, öyle bir şey olmaz öyle bir şey.
<laughs> Yok yok.
Ben özellikle söylüyorum zaten.
Ee,
Çünkü o zaman olursa hatayı hatayla telafi eder.
ya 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 hiç e, zaten şeyimiz hiç o konuda
O daha kötü. Siz bize o konuda şey yapın, güç verin. Çünkü niye? Eğer biz öyle yaparsak hatayı hatayla Allah korusun maçı.
ya tam anlamıyla teslimiyet, itimat hocamız da zaten hiç sıkıntı yok.
Yok, kesinlikle aynen.
Ee, ağzına sağlık, senin de çok güzel spikerlik yaptın. Böyle önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkür ederim. Aynen, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Evet, çok iyi kalecilik yaptın, hemen kısa.
E, Çok ya yeni geldik tabii.
Mehmet.
Arkadaşlar da çok iyi oynadı. Hepsinin eline ayağına sağlık. Sizlerin de tabii. Biz de elimizden geleni yaptık.
Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet.